Benekşehir'i aldılar mı? Aldılar oğlum. E aksilik mi var? Ne oldu? Polis Halil'i götürdü. Ne? Burada mıydı ki? <laughs> Sen mi şikayet ettin? Yok. Başka davaları varmış. Öğreneceğiz bakalım. Mafya değil mi? Belliydi. Bir suçu yok. Yakında çıkacak. İnşallah. Bir suçu yok ha. Sonra anlatacağım sana her şeyi Kadir. Şimdi sırası değil. Sonra. Kadir Bey'i hazırlayacağız. Oğlum. Tamam tamam. Odayı boşaltın lütfen. şu Hanım. Ben kalsam. Lütfen. <laughs> Anne baba. Buradayız o. Tamam. Kapının önündeyiz. Hadi. Dua et anne. Evlatlarıma dua et. Ediyorum kızım. Onlara da burada şifa arayan herkese. Halil'e de hep dua ediyorum. Bak, teslim olacaktım ben, karar vermiştim. Ama bugün değildi. Kusura bakma. Keşke gelmeden arasaydık. Nasıl öğrendiniz yaşadığımı? Meslek sırrı. Nasıl buldunuz beni? Hastaneyi nereden biliyordunuz? Kim söyledi size? Soruları biz soracağız. Cevapları sen vereceksin. Sabret. Anladım. Anladım. Siz ne yapıyorsunuz şimdi? Ben de kayboldum. İsmet buralarda idare eder. Tamam dikkatli ol. Ne oldu? Yok bir şey. Gümrükte bir sorun çıkmış. Önemli galiba. Hmm. Hay Allah gider ayak canın sıkıldı. Hadi bas kız bas! Acele etme Mithat, daha uçağın kalkmasına çok var. Kahretsin! Kahretsin! Mithat, ne oluyor? Sakin ol Efendim? İsmet, patron yakalandı. Dağılın. Ne diyorsun? Dümen olmasın? Mesaj sağlam. Anahtar temin ekim. Hı hı. Toz olun. Benden haber gelene kadar çıkmayın oradan. Tamam tamam. Çek kenara. Ne oluyor ya? Dağılıyoruz. Nasıl yani? Konuşmayın. Bana bak. Benim yerdekilere haber ver. Tamam mı? Evi kapatın tamam. toz olsun. Bir araya da gelme. Dikkatli olun. Haber bekleyeyim ben. Tamam abi. Hadi canım. Ya İsmet abi, sen de ortalıkta görünme. Bir şey olursa da bizi tanımıyorsun. Ya tamam da ben ne yapacağım? Dikkatli olacaksın o kadar. Ama